Evet, jeneriğimizi gördünüz sevgili dostlar. Programımıza sizler de bu adreslerden ulaşabilirsiniz. Aile hayatında istişarenin önemi üzerine konuşuyoruz. Ve sizler de sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan bizlere ulaşın. Ee, şimdi Peygamberimizin herhalde uygulamaları var bu konuda.
Evet.
Ee, istişare, hanımlarla istişare yaptı mı, yapmadı mı? Nasıl davranıyordu? Röportajlarımızı da izledik. Genelde beyefendiler e, yani yapıyoruz bazen, herhalde her zaman yapmadıklarını söylüyorlar. Tabii her zaman da belki mümkün olmayacak. Olmuyordur da hanımefendilere sordukları zaman da onlar da çok fazla yapılmadığına dair sanki bir intiba uyandı bende röportaj izleniminde. E, toplumda acaba e, böyle bir eğilim var mı? Nasıl?
Evet. Şimdi e, bir kere e, toplumda e, çok eksik bu konu. Yani e, her konu elbette hanımla konuşulmaz. Yani adamın güzel bir işi vardır. Devlet memurudur. İşi düzenlidir.
Evet.
Tamam. Ama özellikle beraber çalıştıkları, müşterek çalıştıkları bir dükkan varsa, bu dükkanla ilgili hanım da ikisi beraber geliyorlar.
Hmm. Evet.
Diyelim ki terziler veya konfeksiyoncular.
Hı hı.
Ee, hanım da az çok işleri biliyor. Fakat hiçbir zaman o adam bir karar alırken, alışveriş yaparken, çek senet verirken hanımına sormuyor.
Evet.
E ondan sonra bir bakıyorsunuz icracılar çıkıp geliyor. Sorumluluğu da beraber almak için, hanımından taş yememek için, laf yememek için esasında daha iyi değil mi sorup danışması? Mesela tarlada, bağda, bahçede çalışan insanlar. Bunu ben çok görüyorum çünkü. Ee, yani kendi memleketime gittiğim zaman her yıl biz e, bu elma vesaire e, alıcılarının, elma tüccarlarının insanları nasıl soyduklarına şahit oluyoruz. Bunu konuşuyorlar.
Evet.
Kadıncağız diyor ki hocam kaç defa dedim bu adama bu mal verilmez.
Sezgileri güçlü, beğenmiyor.
Ha ama beni dinlemedi diyor.
Yani hissediyor.
Bütün kazancımız, yıllık bütün kazancımız gitti diyor.
Evet. Bir telefonumuz var hocam.
Evet.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Şey, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Çok heyecanlıyım da. Şey, konuyla alakalı bir sorun vardı hocama.
Buyurun, buyurun.
Ve şimdi bizim bir arabamız vardı. Eşim arabayı sattı. Sonra tekrar bir araba daha aldı. Onu da sattı. Sonra akşam sofrada yemek yerken kızım eşime dedi ki baba hani sürekli araba alıp satıyorsun dedi. Babası da çok sinirlendi. Kızım sen böyle işlere niye karışıyorsun dedi. Benim de çok gücüme gitti. Çocuğa dedim niye böyle diyorsun hani.
Hı.
Çocuk da böyle şeylere üzülüyor dedim. Ay şu anda çok duygulandım. Ondan sonra babası da sen kızım bu çocukları sen böyle yapıyorsun diyor bana. Ama yani çocuk kendisi belki o arabaya ısındıydı dedim.
Hı.
Hani çocuk sattı diye üzüldü. Kızım onu satarız başkasını alırız o iyi değildi falan diyebilirsin dedim.
Evet.
Çocuk da çok üzüldü, gözleri doldu. Ben de öyle oldum. Yani çok kötü bir an yaşadık.
Hı hı. Maddi olarak maddi olarak sıkıntıya maddi olarak sıkıntıya girdiniz mi?
Sürekli böyle hani istişare etmek istemiyor bizimle. Yok canım, bir sıkıntıya girmedik.
Girmediniz. Evet. Ama eşiniz sürekli bu şekilde mi davranıyor?
Genelde, genelde kendi bildiğini yapmak istiyor. Ben ona nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Hı hı.
Araba alıp satıyor mu peki? Yani ne sal...
Hayır hayır, ilk defa, ilk defa oldu. Bir arabamız vardı mesela on senede duruyordu. Hani onu artık tamirci satın demiş, onu sattı. Tekrardan bir araba aldı. O da sattığımız arabadan bayağı bir kötü arabaydı. Onu da satmak zorunda kaldı daha iyisini alabilmek için.
Evet, evet.
Maddi bir sıkıntı olmadı.
Evet, peki. Peki.
Tamam.
Hayırlı günler. Hoşça kalın. Alo.
Alo.
Buyurun Neslihan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben de eşim normalde aslında iyi bir insan ama bana normalde hiçbir şeyini danışmaz.
Hı hı.
Arkadaşlarına borç verir.
Evet.
Arkadaşlarına borç verdiği halde işte ben bunları daha sonra duyarım arkadaşına borç verdiğini ve e, verdiği arkadaşları da öyle iyi kişiler, yani hiç parayı vermeyecek kişilere veriyor.
Evet.
E, yani bundan işte rahatsızım, niçin böyle yapıyorsun? İşte tekrar sana daha sonra danışırım diyor ve hiçbir şekilde aynı devam ediyor. Hiç danışmaz.
Evet.
Kendi bildiğini yapar.
Evet. Allah yardımcımız olsun inşallah.
Ee, yani amin, teşekkür ederim.
Hı hı. Nasıl davranacağız diye hanımefendi soruyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Nasıl davranacağım, nasıl davranayım ki e, istişareyi aile hayatımızda oturtalım diyorsunuz. Hayırlı günler diliyoruz. Evet. E, maddi konularda herhalde daha çok e, beyler kendi bildiklerini okuyorlar. Biraz e, acaba burada parayı kazanan Süleyman, hani mühür kimdeyse Süleyman odur e, sözü var ya, parayı kim kazanıyorsa o da istediğini yapar. Parayı istediğine verir, istediği gibi harcar, istediği gibi alır satar bir anlayışı mı var baba acaba?
Şimdi e, bu biraz böyle yerleşmiş. Yani e, e, elinin hamuruyla erkeğin işine karışmasın felsefesi.
Evet.
E, şimdi e, araba gerçekten araba konusu, arabadan anlamayan bir hanım varsa evde diyelim. Arabayla çok ilgisi olmayan, bağlantısı olmayan, e, normal hayatın seyrinde belki de konuşmak da gerekmeyebilir yani.
Evet. Hı hı.
Adam araba almış ve tecrübedir bu. Bazen insan zarar da eder. Olabilir. Buradaki e, mühim olan bu babaya nasıl davranılacağı, bu eşe nasıl davranılacağı konusu.
Hı hı. Yani aslında çok normal bir seyir geçmiş. Yani bir çocuk da evde fikrini söyleyemez mi?
E, şu sen dili var ya,
Hı. Suçlama tarzında.
Suçlama tarzı. Şimdi burada mesela bunu bir e, örnek olarak, ola, e, olay olarak almalı aile. Ha, bundan sonrası için e, nasıl hareket edelim acaba diye bir düşünmeli. Yani hemen ağzımıza geldiği gibi konuşmamalıyız biz. Babamız da olsa, eşimiz de olsa, e, ne annemiz babamız da olsa, ne olursa olsun. Yani konuşurken üslubumuza biraz daha dikkatli. Ya baba, e, araba mesela şöyle bir üst, diyelim ki e, arabalar e, bu araba alma konusunda biraz sıkıntı geçirdin herhalde. E, yani bir zarar etmemişsindir inşallah.
Hı hı.
Böyle demek var. Bir de diğer türlü söylemek var. O zaman ne oluyor? Yani bu çocuktan e, diyelim kızından beklemeyince hemen suçlamaya doğru. Anne de bunu şunu rahat söyleyebilir. E, ben kızıma herhangi bir şey söylemedim. O onun, onun görüşüdür. Kızım öyle söylemesen daha iyi olur. Zaten benzer şeyler söylemiş.
Çocukların yanına da çok hani birbirimize e, sataşmamak da lazım değil mi?
E, tabii tabii.
Yani bu niye o çocuğa bunu yaptın, şunu yaptın. Sonra yalnız kalınca söylersek daha güzel olur.
Tabii. Tabii mümkün mertebe. Yani bunu e, istersen bu konuları e, görüşürüz, ayrıca görüşelim gibi birbirlerine e, bu tarzda bir şeyler söyleyebilirler. O zaman şöyle bir şey yapalım biz. E, şunu belirtelim. Özellikle hangi konularda? Mesela Peygamber Efendimiz e, kızlarla ilgili konularda, kızlarıyla ilgili konularda annelerine danışın hadis-i şerif var.
Hmm.
Annelerine danışın. Kızlarıyla ilgili konularda.
Kızların eğitimiyle ilgili vesaire her şeyle.
Bu kızların eğitimi olabilir, kızların evliliği olabilir, başka buna benzer durumlar olabilir.
Evet, telefon var. Alo.
Evet.
Alo.
Buyurun.
Ee, selamünaleyküm. Benim bir sorum olacaktı hocama.
Aleykümselam. Buyurun.
Ee, bizim problemimiz eşim mesela bir konu olduğu vakit hani diyor ki sen de düşün ben de düşün diyor. İşte iki üç gün sonra oturalım birlikte karar verelim. Tamam diyorum. iki üç gün sonra işte soruyorum onu hani kararın nedir? Diyor, İlk önce sen söyle. Ben de tabii düşündüğüm şekilde ona her şekilde anlatıyorum.
Hı.
Hani böyle böyle filan diye.
Hı.
Ondan sonra diyor ki ha tamam filan diyor. E dedim senin düşüncen ne? Fark etmez diyor. Yani tamam diyor senin dediğin gibi olsun. Sonra o olaydan sonra mesela kötü bir şey olduğu vakit gelip benim yüzüme karşı şey diyor, senin yüzünden oldu.
Evet. Başınıza kakıyor.
Zaten sen hep istiyorsun. Sen hep böyle söylüyorsun. Durmadan anlatıyorsun, konuşuyorsun.
Evet.
Ondan sonra ben de şey denedim bundan sonra. Hani bir şey olduğu vakit diyorum ki hani bundan sonra senin istediğin gibi olsun. Belki ben daha iyi göremiyorumdur. Sen daha iyi görüyorsundur diye.
Hı.
Bu sefer de böyle e, Gene kötü şeyler başımıza gelince bu sefer işte sustun diyor, niye uyarmadın beni orada?
<chuckles> Her durumda suçlusunuz yani. <chuckles>
Mesela en basit şimdi kızım var, bale kursuna gidiyor hani. Ben dedim ki hani altı yaşına kadar gitsin.
Evet.
Çünkü hani ileride kıyafet problemi oluyor, şu oluyor, bu oluyor.
Hı.
Ee, yani gösteriye gittik. Oradaki büyük kızların durumunu görünce evet dedi, haklısın dedi. Tamam dedi, işte kızımız altı yaşından sonra biz baleye göndermiyoruz.
Evet.
Ama ben zaten bunu baştan beri söylüyordum sana.
Evet.
Hani yani hep böyle bir yani e, konuşmayı denedim olmadı. Susmayı denedim gene suçluyum. Yani ne yapacağımı hiç bilemiyorum.
Konuşmaya devam edin. <chuckles> Peki, hayırlı günler. Hoşça kalın. Sorumluluk almak herhalde gerekiyor burada. Kara-, bunu konuşmak lazım baba.
Evet, evet.
Ee, kararımızın arkasında durmak. İyi ve so-, kötü sonucu ne çıkarsa çıksın.
Tamam, tamam.
Bir telefon daha var. Alo.
Alo.
Buyurun.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Ee, size, hocama e, ve size e, bir soru öne- önerecektim.
Buyurun. Buyurun.
E, sonuçta e, kadın veya erkek, Rabbimiz bizi bir e, olarak yaratmış.
Hı hı.
Kadın olmasa erkek, erkek de olmasa kadın olmaz.
Evet.
E, sonuçta bu dünyaya getirdiğimiz çocukları biz eğitiyoruz.
Evet.
Ama on beş yaşına kadar bizim e, kanatlarımızın altında.
Hı hı.
Dışarı çıkınca bu çocuklar farklı kişilere özentiler. İşte bazı ekranlardan, bazı kitaplardan.
Hı hı.
Bunlar bizim değil yani o zaman toplumun bireyi oluyorlar.
Evet.
Benim kanaatimce bu bozulmalar biraz bundan kaynaklanıyor.
Hı.
Artı bu elhamdülillah hepimiz Müslümanız.
Evet.
İnanıp iman ederek bu dini kavramları her ilde, her ilçede ve köylerde de, yani önceden mukabele falan yapılıyordu.
Evet.
Daha çoğunlukla yapılırsa benim kanaatimce Allah'ın izniyle yani yanan bir ışık ve meşale var. Ona uluş, ulaşmamız çok yakın.
Tamam, tamam. İnşallah. Tamam. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Ee, yanan bir ışık olalım inşallah her gittiğimiz mekanda ee, ve istişareyi de sürdürelim. Birbirimize görüş alışverişlerinde bulunalım. Başka telefonda almayalım ancak e, süremiz yeterli. Ee, şimdi <clears throat> e, ikinci dostumuz eşim danışmaz bana. Peygamberimizle ilgili güzel bir örnek verdiniz. Ee, kızlarıyla ilgili konularda annelerle istişare ediniz diye. Şimdi bu konu aslında e, baba şunu da herhalde hemen söylemek lazım. E, kızlarıyla ilgili dediniz. Mesela çocukların eğitimi, kızların eğitimi, kızların ya da bey, oğlumuzun eş seçimi konusunda istişarenin çok önemi var. Şimdi evlilik hayatında eğer istişare alışkanlığını edinmemişse kişiler, çocuklar büyüyüp de terbiyesi söz konusu olunca, hele de daha ilerleyen yıllarda evliliği söz konusu olunca Çocuklarına doğru yardım edemiyorlar.
Evet.
Bunu da herhalde e, parantez içinde belirtip e, dostumuza cevap vermek lazım.
Evet.
O borç verir dedi, eşim dedi benden. Maddi konularda da çok sıkıntı oluyor.
Evet.
E, bu borç veriyor, ben sonradan onlardan öğreniyorum diyor.
Evet, evet. Şimdi bu e, sadece e, bu konuya odaklanırsak belki içinden çıkamayız. Şimdi o zaman ailede yeniden bir düzenleme fikri gerekiyor. Yani hangi konularda bizim birbirimize danışmamız lazım, hangilerinde danışmamamız lazım. Bazen sistem oturmuştur. Hanıma hiçbir şey bu konular, bazı konularda danışmaya gerek olmayabilir. Hanım da bunu kabullenmiştir.
Evet.
Ama kızların okula, kızların, oğulların okula gitmeleri, evlenmeleri, e, ondan sonra ticari hayat kötü gidiyorsa, ticari hayatta da bizzat, işte biraz önce söylediğim gibi eğer beraber iş yerlerinde çalışıyorlarsa, tarlada, bağda, bahçede beraber çalışıyorlarsa, o kendisine kendisine eğer istişare etmiyorsa şöyle bir şey olabilir.
Hı hı. Ne yapacak hanım? Bey kendisine istişare etmiyorsa?
Yani e, diyelim ki e, a, e, borcunu vermedi adam.
Evet.
Bir, birisine borcunu vermedi. Şimdi şöyle diyebilir. Bak ben bu duruma üzülüyorum. Yani sen de bu konuda sıkıntı çekiyorsun. Ailece de sıkıntı çekiyor, çekiyoruz. Bundan sonra borç vereceğin kimselerle ilgili bana da sorarsan ben fikrimi söylerim.
Fikrimi söylerim.
Daha iyi olur. Çünkü birimizin göremediğini diğerimiz görebilir. Ee, yani borç vermek gayet güzeldir, sevaptır. Ama bazı insanlar var ki alıp alıp vermezler.
Evet.
Bunu e, görüşelim, konuşalım tarzında.
Hı hı. Hı hı.
Karşıdaki insanı suçlamadan.
Evet.
Bak gördün mü? Ben sana demedim mi? Bu adamın yapacağı budur zaten. O şöyledir, böyledir tarzında değil de hatta o insanı bile kötülemeden.
Hanımlar da suçlama içinde olmasınlar değil mi baba?
Tabii tabii. Yani e, evet bu bu bizim biraz özümüze yerleşmiş bir durumdur.
Bunu yapıyoruz biraz sanki. Eşimiz de yanlış karar alıyor.
Suçlama.
Hı hı.
Yani hemen e, biraz suçlarız.
Suçlu ararız.
Bundan da zevk alırız. Belki de gizli birikmiş intikam duyguları da vardır bunun içinde.
Hı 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 hı.
Onun için e, hep aradalar, aralarda söylediğimiz üslup. Bizim üsluba dikkat etmemiz icap etmektedir.
Ee, şey de var, yani bu Almanya'dan arayan dostumuzla ilgili mesela e, istişarede e, Şimdi iki taraftan birisi birbiriyle istişare ediyor. Birinin e, görüşü ağırlık basıyor. Birinin görüşü ağırlık bastığı zaman, bastığı zaman o kişi de o kararının arkasında herhalde durması gerekiyor.
Evet.
Yani ben böyle bir e, söz sahibiyim, yanlış da doğru da çıksa, yanlış da olsa doğru da çıksa ben bu kararın arkasındayım. Böyle bir özgüvene de sahip olmak gerekiyor. Şimdi hanımefendinin düştüğü durumla ilgili çok ilginç geldi bana. Ee, sonra mesela yanlış çıktı, hanımefendi bir görüş önerdi, yanlış çıktı. E, hanım beyi de onu suçladı. Susmayanıza gerek yok. Ya ben insanım, yanlış karar da alabilirim, yanlış da önerebilirim, hata da yapabilirim. Özgüveni içerisinde olması lazım herhalde.
Evet, evet. Şimdi e, ben devletçi bir kafaya sahip değilim ama devlette bazı uygulamalar vardır, güzeldir.
Hı hı. Evet.
Kara, mesela en son imzayı atacak bakansa, genel müdürse imzayı o atacak ya, altta paraflar vardır.
Evet.
Bu çok güzel bir şeydir. Ne demek o?
Hı hı.
Şu e, şeften vesaire başlar, bu iş uygundur, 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 paraflarını açar. Yani imzanın yavrusu. Atar, yarın genel müdür e, eğer suçlanma durumuna gittiği zaman hemen alttakini çağırır. Genel müdür muavini der ki niye bunu böyle? Bak sen bunu şey yapmışsın. Onun için herkes sorumluluğunu altına parafını, imzasını atarken dikkat eder. Aynen onun gibi.
Çok güzel.
Bu devletin dışındaki kurumlarda uygulanması gerekiyor.
Evet. Her yerde geçerli.
Uygulanmayan yerlerde ben hep sıkıntı görüyorum.
Hı.
Hep sıkıntı görüyorum. Ve Müslümanlara da bunu anlatamıyorum.
Hı.
Anlatamıyorum. Yani danışanlara vesairelere de anlatmakta sıkıntı çekiyorum. Koca bir yayın evi kurmuşlar. Bir sürü şey eleman çalıştırıyorlar ama sistemi kuramadığı için bir basit rastgele bir hata ta en büyük yukarıdaki insanın başına da bela olabiliyor. Şimdi gelelim mesela espriden şöyle de yapılabilir. Almanya'dan arayan kardeşimiz için. Diyelim ki tamam biz kim gibi olmalı, olmalıyız diyebiliriz. Biz Peygamber Efendimiz gibi.
Evet.
Uhud Savaşı'na çıkarılınca meşveret edildi. Yolda Peygamber Efendimizin bundan üzüldüğünü anladı sahabe. O genç sahabeler özellikle. Dediler ki ya Resulallah bundan vazgeçelim. Peygamber Efendimiz buyurdu ki Peygamber zırhı giydi çıkarmaz. Karar aldı. Yanlış da olsa, yanlış bir karar alınmış. Tamam.
Yanlış da olsa uydu Peygamberimiz.
O, Pe- Peygamber Efendimiz uydu. Şimdi biz kararı beraber aldık mı?
Aldık.
Kararı beraber aldığımıza göre sonuç kötü de olabilir. Bunun sorumlusu kimdir?
Aslında bizizdir aynı zamanda.
İkimizdir.
İkimizizdir.
İkimizdir.
Karşıdaki değildir.
Yani senden oldu, benden oldu.
Nefsi oluyor o zaman bu.
O zaman da, o zaman hani e, kararı yazıyoruz bundan sonra. Bir espri olarak yapılabilir bu. Ben bak yazıyorum. İkimiz beraber karar aldık. At şuraya imzanı.
Tarih falan gibi. Mesela bu yani pratikte çok olacak bir şey değil de bunu sözlü olarak da yapabiliriz. Ben fikrimi söyledim, benimki bir fikirdir. Sen madem eğer karar uygulanacaksa bu dünyanın hali her şey olabilir. En güzel karar alırız. Neticede yani bir kaderdir. Bazen de bizim ihtiyarımız dışında olan gelişmeler vardır.
Hayat böyle güzel zaten baba. Yani
Mesela diyelim ki kızımızı istediler, birisine vereceğiz. Konuştuk, enine boyuna tartıştık, iyidir dedik. Allah, evlendiler.
kötü çıktı.
Ertesi gün trafik kazası oldu, öldüler. Ya bak senden oldu bu. Gerek yok. Veyahut da adam gayet melek gibi bir adamdı. Teheccüde kalktığını falan başkalarından, şahitlerinden, yurtta kalan arkadaşlarından duyduyduk. Adam bir sene sonra teheccüdü bırak, beş vakit namazı bıraktı. İnsan böyle olma, olamaz mı?
Olmaz, olur.
Ha, şimdi ya sen falancaya sordum ne demişti, ne oldu?
İnsanoğlu.
İnsan değişkendir. Değişken olduğuna göre biz onu bilemeyiz. Biz şöyle bakarız, araştırırız yalnız.
Hı hı.
Soruştururuz. İşte Peygamber Efendimizin hayatında bir kız geldi. Ya Resulallah, babam beni amcamın oğluna verdi.
Hı
Bana da hiç sormadı. Bu doğru mu değil mi? Peygamber Efendimiz babayı çağırdı, babayı uyardı. Ve ve e, istersen onun babanın verdiği kişiye varmayabilirsin dedi. Ya Resulallah, ben babamın verdiği insana varacağım.
hı.
Ama istedim ki bunun öğrenilmesi gerekiyor.
Güzel. Evet.
Yani Müslümanların bunu bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ya Peygamber Efendimizin hayatında bu var ama yüzyıllarca insanların, Müslümanların hayatında bu olmadı.
Evet.
Hayır, adam bastırıyor. Hayır, ben bu verdim, ben sözümden dönmem. Ya hanım doğuran, kızı doğuran kadın diyor ki ya bana sormadın. Biz kıza sormadın. Olmaz. Ben bana falan ağa derler. Ben sözüm, sözümden döndü dedirtmem kendime. Ya Allah Allah.
Evet.
Şimdi bunun babalıkla, ağalıkla bunun ne ilgisi var?
Değil mi?
Bir kız evleneceği insanı seçemeyecek kadar esaret altında mıdır?
Hı hı.
Yani bu kadar cariye mi, köle mi, nedir bu?
Evet.
Dolayısıyla bu konularda e, mutlaka danışılması gerekir.
Tabii eş seçiminde çocuklarımıza nasıl yardım ederiz, terbiyelerine nasıl konuşmalıyız? Bunlar da ayrı bir program konusu.
Evet.
Süremizin de sonlarına geldik. Ee, dün bir telefon aldım. Ben o mesela aradım, arayan kişinin acısını yüreğimde hissettim. Ee, böyle beyler de var maalesef. Ee, baba var başta mesela baba. Ee, ama e, istişare edecek baba bulamıyorsunuz. Böyle de bir varla yok arası olan beyler var. Yani çocuğunuzun terbiyesiyle ilgili mesela istişare edeceksiniz. Ortada baba yok. Sonra da olumsuz bir şey olunca da anneyi suçluyor. Senin doğurduğun çocuk böyle olur. Sen yetiştirdiğin böyle olur.
Evet.
Yani bir de böyle bir durum var.
Evet, evet.
Ortada istişare edecek kimselerin de olmaması.
Tabii. Yani şimdi aile birbirini tanıyor. Adam buna liyakatli değilse, bu işe yanaşmıyorsa, ya ne haliniz varsa görün havasındaysa da e, çok yapacak bir şeyimiz yok.
Evet.
Biz şimdi o zaman e, Kur'an-ı Kerim'imizi ölçü aldık. Peygamber Efendimizin çok bunaldığı bir dönem vardı.
Hı hı.
Hudeybiye Anlaşması'nda.
Hı hı.
Hudeybiye Anlaşması'nda. Anlaşma ilk planda sanki Müslümanların aleyhineymiş gibi göründü.
Evet.
Ve bundan dolayı da sahabe adeta Peygamber Efendimizin karşısında direndi.
Hı hı.
Sözü e, tıraş olmadılar. E, çadırlarından çıkmak istemediler. Yani e, yani direniş gösterdiler Peygamber Efendimiz'e karşı.
Hı hı. Evet.
Peki Peygamber Efendimiz kime sordu? Hanımı Ümmü Seleme'ye sordu. Ümmü Seleme'ye sordu. Yani başka Peygamber Efendimizin hayatında daha çok güzel örnekler var. Sadece bu olay yeter.
Hı hı.
Hanıma sormak, danışmak. Ya Resulallah siz çadırınızdan çıkın, tıraşınız olun. Onlar kendiliğinden gelir.
Hı hı. Evet.
Sökün etti sahabe. O kadar.
Ne kadar güzel bir hanımefendi ne güzel bir şeye aracılık yapıyor.
Buyur. Hanım sözüne baktı.
Hı hı.
Evet baktı. Var mı diyeceğiniz?
Hı hı.
Peygamber Efendimiz icabında hanım sözüne bakan birisiydi.
Evet.
Uygundu, bakardı. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ee, yani e, bazı erkekler şu taktiği uyguluyorlar.
Hı hı.
Ya işte danıştık. Danışır gibi yapalım.
Hı hı.
Bu değil. Bunun böyle olmaması. Gerçekten ha, fıtri samimi olması.
Fıtri ve doğal olması. Samimi olması.
Hanımların da onların, beylerin aile reisi olduğu ve son kararı onların verdiği, onların da bazen yanlış karar verebileceklerini bilmek ve dille kafa ütülememek.
Evet, peki.
Yani bunu e, uygulamaları gerekmektedir.
Hı hı. Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Ne diyelim? Danışan dağlar aşmış, danışmayan yolda kalmış. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Haftaya Çocuk ve Biz'de tekrar görüşme ümidi ve duasıyla. Hoşça kalın.